Survivor'da olaylı düello. Hiç kimsenin beklediği ya da tahmin ettiği gibi gitmedi. Bakın Survivor'da bu hafta kim elenmiş? Yaşanan olaylar. Neden Sevgi Almeda'yla biraz takıştılar? Yusuf ve Poyraz düellosunda yaşanan o olay. Bakın bu hafta kim elenerek Türkiye ailesinin yanına döndü. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi ben bir anket açmıştım ve ankette herkes Poyraz'ın Yusuf'u yeneceğini, Batuhan'ın ise Volkan'ı çok net bir şekilde yeneceğini söylemişlerdi. Hem de herkes beş sıfırlık falan bekliyordu bu durumu. Fakat hiçbir şey böyle olmadı. Yusuf üst üste defalarca kere sayı aldı. Ondan sonra baktığımızda bir Volkan bir Batuhan kazandı. Hepimiz acaba şu an finalde Poyraz'la Batuhan'ı mı izleyeceğiz yoksa neler oluyor diye düşünmeye de başlamıştık. Gerçekten hiç beklediğimiz gibi bir şey olmadı. Çünkü Poyraz beş sıfıra yakın bir şekilde Yusuf Yıldız'ı yener. Batuhan ise beş sıfıra yakınlık bir şekilde Volkan'ı yener. Volkan'la Yusuf yarışır ve bu hafta Volkan elenir diyorduk. Fakat düşünülen gibi olmadı ve düellolar bu kadar rahat ve kolay da geçmedi. Gerçekten son ana kadar kimin kazanacağının belli olmaması bu haftaki düelloya gerçekten çok büyük bir seyir zevki kattı. Yusuf'la Poyraz yarışırken Sevgi sürekli olarak bench'ten atamadı, yapamadı, hadi Yusuf o yapamıyor zaten gibi bağırınca Almeda ya böyle yapmayacağız diye konuşmadık mı? Aynı takımdanız sonuçta niye atamıyor diye bağırıyorsun deyince Sevgi ya işte o daha atamadı anlamında söyledim diyerek biraz kıvırdı. Ve gerçekten Poyraz her atamadığında atamıyor Yusuf hadi diyerek kenardan gizli gizli bench yaptı. Ki Boy Poyraz bench'e yakın olduğu zaman yaptı bunu hep ve bu da oldukça fazla tepki topladı. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu hafta kimin elendiğini öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutmayın. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.